Bugün seninle Viktor Frankl'ın hani o meşhur İnsanın Anlam Arayışı kitabı var ya, ona biraz daha yakından bakacağız. Frankl bir psikiyatrist ve İkinci Dünya Savaşı'nda toplama kamplarında yaşadıkları gerçekten inanılmaz.
Evet, çok sarsıcı deneyimler.
Aynen. Bu deneyimlerden yola çıkarak logoterapi diye bir yöntem de geliştiriyor. Bizim de kaynaklarımız kitabın bir özeti ve bazı bölümlerini içeren bir ses kaydı. Amacımız da aslında Frankl'ın o acı içinde bile anlam bulma fikirlerini, logoterapinin ne olduğunu senin için şöyle bir damıtmak, özetlemek.
Güzel bir hedef.
O zaman başlayalım. Frankl'ın kamplarda, o korkunç ortamda ilk dikkatini çeken şey neydi? Temel gözlemi neydi?
Belki de en çarpıcı olanı şuydu. Yani o akıl almaz koşullarda bile hayatta kalma şansını artıran faktörlerden biri insanların tutunabileceği bir anlam, bir amaç bulabilmesiydi.
Bir amaç.
Evet, geleceğe dair bir beklentisi olanlar, mesela sevdikleriyle zihninde konuşanlar ya da bitirmeyi umdukları bir işi düşünenler, fiziksel olarak belki daha zayıf bile olsalar daha dirençli olabiliyorlardı.
İlginç. Yani umut etmek, bir anlama tutunmak direnişi artırıyor.
Kesinlikle. Bu şeyin, anlamın hayatta kalma gücü verdiğinin canlı bir kanıtıydı adeta onun için.
Bu çok güçlü bir başlangıç noktası gerçekten. Peki bu süreçte, yani kampta mahkumların psikolojik olarak neler yaşadığını nasıl anlatıyor? Sanırım belirli evrelerden bahsediyor, değil mi?
Evet. Frankl üç temel evre tanımlıyor. İlki, kampa ilk girişte yaşanan o şok ve inkar durumu. Hani olan biteni tam kavrayamama hali.
Anlıyorum.
Sonrasında kampın o acımasız gerçekliğine bir tür uyum başlıyor ister istemez. Ama bu uyum duygusal bir küntleşmeye, yani apati dediğimiz şeye yol açıyor.
Apati, yani kayıtsızlık mı?
Aynen, tam bir kayıtsızlık. Mahkum sadece kendine ve en yakınındaki birkaç kişiye odaklanıyor. Etrafta olan bitene karşı tamamen duyarsızlaşıyor. Tek amaç hayatta kalmak.
Çok zor. Üçüncü evre neydi?
Üçüncü evre ise özgürlük sonrası yaşananlar, o da ayrı bir travma aslında. Dünyaya yeniden adapte olma zorluğu. Bazen bir tür kişiliksizleşme hissi, yani kendine, dünyaya yabancılaşma. Acılık, hayal kırıklığı, beklediği gibi bulamıyor belki dışarıyı. Bunlar da o dönemin zorlukları.
İşte bu deneyimler onu logoterapiyi geliştirmeye itiyor anladığım kadarıyla. Nedir bu logoterapinin temeli? Diğer psikoterapi yaklaşımlarından farkı ne?
Temelinde anlam istenci yatıyor. Yani Frankl diyor ki insanın hayattaki ana motivasyonu haz arayışı Freud gibi veya işte güç, üstünlük arayışı Adler gibi değil, yaşamda bir anlam bulma arzusudur.
Anlam arayışı.
Evet, kamplarda bizzat görmüş bunu. İnsanların haz veya güç peşinde koşmaktan çok yaşamak için bir nedene, bir anlama tutunduğunu fark etmiş.
İşte logoterapinin odak noktası tam da bu. İnsanı asıl harekete geçiren şey anlamdır.
Peki Frankl'a göre o anlamı nerede ve nasıl bulacağız? Özellikle de hayat böyle alt üst olduğunda, kontrolümüz dışında gibi göründüğünde.
Şöyle diyeyim, üç ana yol öneriyor. Birincisi, yaratıcılık ve başarı yoluyla. Yani bir iş yaparak, bir eser ortaya koyarak, bir hedefi tamamlayarak.
Somut bir şeyler üreterek yani.
Aynen öyle. İkincisi, bir şeyler deneyimleyerek veya biriyle karşılaşarak. Mesela doğanın güzelliğini fark etmek, bir sanat eserinden etkilenmek. Ama en önemlisi birini sevmek. İlişkiler yani.
Sevgi ve bağ kurmak.
Evet. Üçüncüsü ise belki de en radikal ve en çok kamptaki deneyimleriyle ilgili olanı, değiştiremeyeceğimiz, kaçınılmaz acılar karşısında takındığımız tavır.
Bu ilginç.
Frankl diyor ki, acının kendisi anlamsız olabilir, evet, ama bizim o acıya karşı duruşumuz, seçtiğimiz tavır, yaşama çok derin bir anlam katabilir.
Bu müthiş bir şey. Yani kontrolümüz dışındaki olaylar karşısında bile bir seçim hakkımız var. O olaya nasıl tepki vereceğimizi, nasıl bir tavır takınacağımızı seçmek. Bu muazzam bir içsel özgürlük alanı aslında.
Kesinlikle. Frankl için bu içsel özgürlük, yani olaylara karşı tutumumuzu seçme yeteneğimiz, insanın elinden asla alınamayacak son özgürlüktür. Gardiyanlar bedeni esir alabilir ama zihnin tavrını alamaz.
Doğru.
Ve işte bu özgürlük umudu besliyor. Umudunu yitiren, geleceğe dair anlamını kaybeden mahkumunsa hem fiziksel hem de ruhsal olarak hızla çöktüğünü çok net bir şekilde gözlemlemiş.
Yani umutsuzluk ölüme götürüyor bir nevi.
Evet, maalesef öyle. Ama burada kaynaklarda belirtilen bir eleştiriyi de söylemek lazım. Bazı yorumcular diyor ki, Frankl'ın bu hayatta kalmayı olumlu tutuma bağlaması, sanki hayatta kalamayanlar yeterince çabalamamış veya pes etmiş gibi haksız bir anlam çıkarılmasına yol açabilir. Bu hassas bir nokta tabii, bunu da belirtmek gerek.
Evet, bu eleştiriyi akılda tutmak önemli. Peki Frankl'ın insan doğasına dair başka, hani o ortamda yaptığı çarpıcı gözlemleri var mıydı?
Vardı, evet. Şunu söylüyor, kamplarda bile insanları net bir şekilde ikiye ayırabilirsiniz diyor. Nezih insanlar ve nezih olmayan insanlar.
Nezih ve nezih olmayan.
Evet ve bu ayrımın hani mahkumlar hep iyi, gardiyanlar hep kötü gibi basit bir ayrıma dayanmadığını söylüyor. Her iki grupta da, yani hem mahkumlar arasında hem de gardiyanlar arasında her iki türden insan vardı diyor.
Yani iyilik ya da kötülük belli bir gruba ait değil.
Varlığını sürdürdüğünü gösteriyor bu. Bu çok önemli bir nokta bence.
Gerçekten evrensel bir bakış açısı sunuyor.
Frankl'ın bu fikirlerinden doğan somut bir önerisi de varmış sanırım, değil mi? Bir heykel fikri.
Evet, ilginç bir fikir o. Şöyle diyor, Amerika'nın doğu yakasında özgürlük heykeli var. Bunu dengelemek için batı yakasına da bir sorumluluk heykeli dikilmeli.
Sorumluluk heykeli neden?
Çünkü diyor ki özgürlük tek başına yeterli değil, hatta tehlikeli bile olabilir. Özgürlüğün ancak sorumlulukla birleştiğinde tam anlamına kavuşacağını, dengeleneceğini ima ediyor. Bence harika bir metafor.
Gerçekten öyle, düşündürücü. Peki, tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlarsak, Frankl'ın bize bıraktığı en temel mesaj neydi sence? İşin özü ne?
Bence en temel mesaj şu: İnsan en karanlık, en zorlu koşullar altında bile anlam bulma potansiyeline sahiptir ve bu anlam hayatta kalmak için, yaşamak için hayati bir güçtür.
Potansiyelimiz var yani.
Kesinlikle. Ve bu anlamı işte o dediğimiz üç yolla bulabiliriz. Yaratıcılıkla, sevgiyle veya değiştiremeyeceğimiz acıya karşı seçtiğimiz tavırla. İçsel özgürlüğümüzü kullanmak ve umudu canlı tutmak bu süreçte kilit rol oynuyor.
Çok net. Peki ya sen? Dinleyen sen. Frankl'ın bahsettiği hani modern çağın hastalığı gibi de görülen o anlamsızlık hissi, varoluşsal boşluk dediği durumla karşılaştığında ne yapıyorsun? Kendi hayatındaki zorluklar, sıkıntılar karşısında anlamı nerede arıyorsun? Belki bu sorular üzerine biraz düşünmek kendi kişisel anlam yolculuğunda sana farklı bir kapı aralar, kim bilir?